Ertuğrul Bey hain olamaz. Böyle bir şey nasıl yapar? Hain olamaz.
Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah'ın 99 adıyla. Beylerim, kara bulutlar üzerimizde gezinmekte. İstedim ki boyumun beyleriyle ahvali konuşup dertleşelim. Buyurun, söz sizindir.
En büyük derdimiz uslanmaz töre bilmez Ertuğrul'dur. Hala bulunamadı. Değil mi beyler? Korkarız ki Moğolların zulmünden bizi koruyacak olan Sultan Alaaddin'in gazabına uğrayacağız.
Ertuğrul yer yarıldı da içine girdi sanki beyim.
Belli ki töreden, sultanın adaletinden kaçmaktadır.
Doğru. Benim kardeşim kaçarak değil, üzerine giderek savaşır.
Kiminle savaşır Gündoğdu? Önce Tuğtekin Bey'imize, sonra Selçuklu'ya isyan bayrağı açtı. Bu mu onun savaşçılığı?
Bunca vakittir tapınakçılarla, Moğollarla, kelle koltukta cenk eden Ertuğrul Bey'den mi bahsediyorsunuz? Hı?
Cahil cesaretiyle söylenmiştir bu sözler.
Doğru. Bir cahillik edip iki obanın bir olabilmesi için elimizden geleni yaptık. Ekmeğimizi bölüştük.
Yetmedi, döşeğimizi verdik. Soğuk, çamurlu topraklarda uyuduk. Kardeşlerimiz, kayılar incinmesinler diye, taze yaraları kabuk tutsun, hayata yeniden dönsünler diye her şeyimizi paylaştık.
Ne geçti elimize? Koca bir hiç.
Doğru.
Doğrudur. Ertuğrul hain. Hain, bunu görmez misiniz?
Ne diyorsun sen? Yalan!
Ertuğrul doğarken Moğol'la cenkten dönmüştük. Süleyman Şah'ım ağır yaralıydı. Onu Artuk'a emanet ettim. Kendinde değildi. Hayme perişan olmasın diye ona söylemedim. Yoldadır, gelir dedim. Sıhhati iyidir dedim. Hayme Ertuğrul'u dünyaya getirirken Süleyman Şah'ım ölümle pençeleşmekteydi. Ertuğrul'u anasından sonra ilk ben kucağıma aldım. Artuk Bey'in şifa çadırına götürdüm. Yaralı babasının döşeğine yatırdım. Yatırdım ki eğer ölürse babasının kokusunu bilsin diye. Ertuğrul o minicik eliyle babasının yüzüne dokundu. Süleyman Şah'ıma can geldi. Yüce Allah'a dua edip, şükredip oğluna şöyle dedi. Babasının canına can katan o minik elin Oğuz'un yarasına da merhem olsun dedi. Hazreti Ali'nin Zülfikarı gibi keskin bakan gözlerin Oğuz'a yol göstersin dedi. Cihan üstüne gelse de yolundan dönmeyesin oğul dedi. Ertuğrul babasının dileğine sadık bir evlat oldu. Senelerdir bunu bilirim. Ertuğrul hain değildir. Şimdi bugün de bilirim ki cihan üstüne de gelse Ertuğrul gereğini yapacaktır.
Eyvallah Korkut Bey'im. Yüce Allah'tan dilerim ki haklı olasın. Ertuğrul masum olsun. Saldırıdan yaralı kurtulan asker sözlerinde yanılmış olsun.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah beyim, inşallah.
Beyim, Kocabaş toya girmek ister. Yaralıdır. Beylere söyleyeceklerim var der. Destur ister.
Gelsin. Kocabaş. Bu ne hal? Ne oldu?
Ertuğrul Bey. Alpleriyle saldırıp hepimize kıydı beyim.
Seni soysuzun dölü! Sen ne dediğini bilir misin ha?
Ben gördüğümü söylerim. Beni bu hale de onlar getirdi.
İspat ha? Alın size ispat. İspat ha? Hainle. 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 Alın size ispat.
Peki ya Tuğtekin? O nerede?
Onu son gördüğümde aslanlar gibi vuruşuyordu beyim. Sonra ağır yaralandığını gördüm. Ben kendimi kaybetmişim. Gözlerimi açtığımda her yer ceset doluydu. Lakin aramama rağmen Tuğtekin Bey'imi bulamadım.
Yalan! Yalan söylüyorsun değil mi ha? Yalan söylüyorsun! Abi! Abi!
Obama geldiğiniz güne lanet olsun. Gidin buradan!
Yazıklar olsun. Hepiniz hainsiniz. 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 Yazıklar olsun. Hainler.
Gidin!
Hainler sizi. Hainler.
Hemen büyük bir arama birliği kursunlar. Tuğtekin'i de ölü ya da diri bulmadan dönmesin.